Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Freddy's reinamatede devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an oyuna başladım. Şu an oyun bu arada güncellenmiş hala. Ama biz oyunun eski versiyonunda da oynamaya karar verdim. Onu diğer ki videoda çekeceğim. Ee, ulan. Ama neyse, oyunu sonra oynarız. Dur, kendimi şu- oyunu şuraya alayım. Bu arada ben buradayım. Selamünaleyküm kamera. Ofise bak.
Hello? Hello, hello. Hey. If you're hearing this, then that means you made it.
Kapatmayacağım. Ulan dur bir saniye, ben geldim.
Welcome to Freddy's Pizza Party Palace. We've been closed for like over a decade now, so this place has seen some better days.
Çok ayıp bir yerim kaşındı. Bu yüzden şey yaptım.
Speaking of which, the only reason we have a security guard job right now is because the place is being demolished soon, so we don't want any funny business going on at night.
Abi Foxy'nin yerim. Bu arada flashlayabiliyorum istediğim gibi.
That's why you're here.
Dur, ben bir Freddy'yi flashlayacağım.
Anyways, that office should have everything you need for the night. There's a computer in there that lets you view the building's security cameras.
Oyunun eski halini yakında oynayacağım. Bu arada haberiniz olsun, kaşındı.
If you look at camera oh one, you'll see Freddy and the gang.
Zaten kamerada gözükmüyor ki.
Now, I know they may look a little creepy at night, but it's not like they're gonna walk off the stage and go to your office.
Şeyi gösteriyor. Ulan dur, bari kendimi şuraya bir alayım, kamerayı ayarlayayım. Oldu mu?
Oh yeah, also there's blinds in your office.
Ulan dur, böyle bir alayım kendimi. Ah, şimdi oldu.
If you ever feel the need to, you can just pull the string down to close them.
Oh.
They're a little broken, I'm pretty sure, so they might not even stay closed.
Oğlum bir dükkanı kapatmak kimin aklına gelir?
You might have to hold it down to keep them closed.
Oğlum kapatmayın bir kere de dükkanı, bak.
There's also a flash button on your cameras that I forgot to mention, but I honestly have no idea what it does or what it's even for.
Kendim dondum. Ya
But yeah, that's pretty much all I got for you tonight. It's a really easy job. In fact, we should probably be paying the mascots to watch over you.
Ulan dur, saate bakak.
<laughs> Anyways, don't fall asleep. I'll see you on the flip side. Good night.
Ulan saat on iki. Lan! Oğlum niye kapattın? Kamera. Oğlum jumpscare'lar da korkunç. Eyvah, biz burada kaldık böyle. Lan hayır! Bonnie kapmış. Dur, flash. Ulan Chica kapmasın da. Abi Bonnie ile şey önemli. Abi.
Abi dur şey yap. Abi hayır hayır hayır. Oyun aşırı zor oğlum, ben bunu nasıl oynayayım? İnsanlar bile başarabiliyor oğlum. Herkes bunu nasıl bas başarır? Ulan ben bile yapamıyorum ya. Ulan dur bir saniye. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ulan ben kaçsam iyi olacak. Oğlum zaten ne korktum ya. Hadi ben gittim.